Dün gece bir rüya gördüm. Hani böyle uyanırsın da uzun süre etkisinden kurtulamazsın hani. O rüyalardan işte.
Ay hayırdır inşallah ya. E, suyu anlatsaydın.
Ha? Su, ne su, suyu mu?
Ha?
Ne suyu ya, ben sana anlatayım dedim.
Yani bana anlat, ben dinlerim ama öyle çok yorum bilmem. İmam Nablusi'den bildiğim kadarıyla ben de.
Dinleyecek misin?
Dinliyorum, dinliyorum. Aa dur. Tamam anlat şimdi.
Bitti mi?
Hı hı.
Tamam, anlatıyorum. İşte rüyamda sen parktasın, beni bekliyorsun. Ama hani şey olur ya, ne sen sensin ne ben benim. Hani öyle rüyalar olur ya, onlardan işte. Konuşmaya başlıyoruz. Konuşurken ben bir şey beni sana doğru çekiyor. Ben karşı koyamıyorum. Sen çok güzel bakıyorsun. Yani rüyamda bana çok güzel bakıyorsun.
Ben mi güzel bakıyorum?
Evet.
Hiç öyle bir bakışım da yoktur aslında ama.
Bakıyorsun. Çok güzel bakıyorsun. Ve ben buna karşı koyamayacağımı anlıyorum. Ee, sonra böyle yaklaşıyorum. Yaklaşıyorum. İyice yaklaşıyorum. Daha çok yaklaşıyorum. Sonra elimi atıyorum. Sana sarılıyorum. Öpüyorum.
Ayşe benim gitmem gerekiyor. Ocakta yemeğim kaldı da.
Ya abi.